Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Nasıl oynayacaksak artık. Da. Oha! Elmas al. 8 bite elmas alacağız. Bea. Bu mu yoksa bu? Tam. Tik tik tik. Lan! Arkadaşlar siz bundan bıktınız mı? Şu ne ya? Abi arkadaş falan arayacağım da. Hiç kimse oynamıyor.
Efsane çok mısın?
Yok. Uy, Spike burada. Oğlum sen niye konuşmuyorsun lan?
Benim arkadaşımdan da vardı bu sancak. Bütün karakterlerini açmış.
Anladım. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşım bu. Eve, eve. Hadi bak eve gideceğiz abi böyle.